Karayolları Trafik Kanunu ve buna bağlı olan yönetmelikte yapılan değişiklikle 1 Ocak 2016 tarihinden itibaren yeni tip sürücü belgeleri düzenlenerek dağıtılmaya başlandı. Bolu Valiliği yeni sürücü belgelerinin nasıl alınacağına dair bir bildiri yayımladı. Yeni tip sürücü belgeleriyle ilgili yapılması gereken iş ve işlemlerle müracaat esnasında istenilen belgeler ve belge özellikleri www.surucurandevu.egm.gov.tr internet adresinde belgeler başlıklı bölümde ve İl Emniyet Müdürlüğü'nün www.bolu.pol.tr ana sayfada sol tarafta yer alan İşlemleriniz başlıklı bölümde trafik işlemleri alt başlıklı bölümde yer alıyor. Buradan istenen sağlık raporu örneğine de ulaşılabiliyor. Bolu merkezde Gerede ve Mudurnu ilçelerinde de işlem yaptırmak isteyen vatandaşlar www.surucurandevu.egm.gov.tr internet adresinde randevu al başlıklı bölümde ve İl Emniyet Müdürlüğü'nün www.bolu.pol.tr ana sayfasındaki sol tarafta yer alan çevrim içi işlemler başlıklı bölümde sürücü e-randevu alt başlıklı bölüme link tanımlaması yaparak randevu alabilecekler.